Eylemin sesini söylemin sesinden gür çıkarmak. Hocam bırak. Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Eylemin sesi güçlü olmalı hocam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dini öyle vahyetti. İnsanlara bu dini böyle anlattı hocam be. Böyle tebliğ etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok az konuşan. Değil mi? Çok az konuşan. Evet, bir namzet, bir model, hepimize bir model. Ama biz hep ne yapıyoruz? Sürekli dikkat edin, şu anda da yapıyoruz. Hep konuşuyoruz. Ne eylemin var hocam? Ne yaptın? Kime ne verdin? Kimi yedirdin? He? Kimin derdiyle dertlendin? He? Yok hocam bizde ya. Sürekli anlatıyoruz. Ondan sonra da kendi şeylerimizi kapatmak için işte güzel mukaddimeler yapıyoruz. Elhamdülillahillezî enzele. Dikkat, dikkat ediyor musun? Hutbelere dikkat ediyor musunuz? <laughs> Hutbelere çıktığında sanki adam başka bir varlık oluyor. Adam gibi konuşsana orada ya. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivaca. Hocam bak adam aşağı bakıyorsun kimseyi görmüyor ya. Hocam eylem istiyor dinimiz bizden. İllâ men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha. Kur'an-ı Kerim'in baştan aşağı bütün felsefesi budur ya. Böyle bir çizgi çizer. Ne yaptın diye sorar. Değil mi? Bak Peygamberimize soruyor adam bilgiye. Diyor ki metes sa'a ya Resulallah. Kıyamet ne zaman? Peygamberimiz ona ne diyor? He? Ma a'dette leha. Ne yaptın ne? Koçum benim. He? Bak ne, nasıl soru hocam? Bir de hemen cevap vermiyor biliyor musun? O dikkat, o soru şeyleriyle alakalı da müthiş şeyler vardır hocam. Mesela Peygamberimize namazdan önce soruyor adam. Peygamberimiz cevap vermiyor, <laughs> gidiyor namazı falan kıldırıyor. Bitirdikten sonra diyor ki kıyametten soran adam nerede diyor. Eyne sâil anil kıyamet diyor. Adam kaldırıyor elini, benim ya Resulallah, bizim gibi saklanmıyor. <laughs> Yatmıyor. Çünkü o yetiştirmiş onu biliyor musun? O zaman soruyor. Ma a'dette leha. Sonra devam ediyor. Hocam eylem eylem. Eylem zamanı ama eylemle alakalı. Hep devamlı dikkat edin. Söylem milleti olduk. Türk milleti çok konuşuyor hocam. Değil mi? Sürekli konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama çok konuşmayı hem yüce kitabımız hem de onun efendim mübelliği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuştukça hata ediyor hocam insan. Öyle değil mi? Değil mi? Kimin, kimin şeyi hocam? Ee, efendim e, bildiğim kadarıyla Ahlak-ı Alaiye'de geçiyor. Diyor ki değil mi?
Sana ve herkese yetecek kadar, bu Cahit Koytan şeyi. Evet, her ki kesreti kelama müptela ola, anın başına iki bela gele. Değil mi? İşte aynı şeydi. Her kim, her kim diyor benim gibi çok konuşma hastalığına düçar olursa onun başına iki bela gelir. Bir tanesi ne hocam? Biri kesretinden zelel ya da kelamından zelel. Konuştukça hata yaparsın. Biri de samiinden melel. Biri de dinleyenler de artık. Bizim hutbelerde başlayınca hocam, o son dönemde özellikle hutbelere dikkat ediyor musunuz? İyice uzamaya başladı. He? Bizim Laz demiş ki şeye, yanındakine demiş ki <laughs> ben uykuya geçiyorum, gece uyumadım demiş, kurbağaya gelince beni uyandır. <laughs> Ve ita'i zil kurba var ya. <laughs> İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Değil mi? Kurbağa.
Toplu olarak kaylule yaptırıyorlar hocam.
Hayır.
<laughs> Cuma günleri.
<laughs> Tam da öyle zamanı. Evet, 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 evet. He? Evet hocam. Değil mi? Kurbağaya gelince beni uyandır diyor. Hocam halbuki yani bu çok konu. Bak bir şey söyleyeyim size. Veda hutbesini gördünüz mü? Kaç sayfa? Veda hutbesi. Peki bir yerde mi onu Peygamberimiz konuşmuş? Hocam Arafat, Mina ve Müzdelife konuşmalarının bir toplamıdır o, biliyor musunuz? Bak veda, veda hutbesi hocam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç ayrı mekanda konuşmalarının <laughs> şeydir. <laughs> O kadar da az olmaz ki ya <laughs> diyeceksin. Bizimkisi bir çıkıyor iki sayfa döşeniyor hocam. Adam da kurbağaya gelince uyandır beni diyor. Hocam hiçbir şey anlamıyorsun. Aynı şeyleri sürekli tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor. Çıktığı zaman adama soruyorsun. Ne dedi? Vallahi ben bilmiyorum diyor. Ya bir iki iki bir, bir, bir hadis-i şerif söyle ya. Ya hiçbir şey bilmiyorsan de ki şerefsizlik etmeyin, canımı sıkmayın. Ela inne ahsene kelam ya. Çıkınca diyecek ki hoca ne dedi? Şerefsizlik etmeyin dedi ya. Bunu herkes bilir. Ya bir, bir cümle söyle ya. Bizim bu Karadeniz'i Rus kadınlar istila ettiğinde hocam, Hisar Camii'nde bir hoca varmış. Ee, benim gibi okumamış adam. Cahil Cuhela diye ilkokul mezunu. <laughs> Çıkmış hutbeye. Hala hutbe konuşulur Karadeniz'de, bizim Trabzon tarafı Araklı'da. <laughs> Demiş ki zina eden şerefsizdir, zina eden şerefsizdir, zina eden şerefsizdir. İnmiş aşağı hutbeden hocam. Dua mı da okumamış. <laughs> Hoca, hocam hala şey yapılıyor. Ya bırak, e, eylem meydana getir abi be ya. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim çok konuşmayı hocam hem peygamberler üzerinden hem diğer örnekler üzerinden eleştiriyor. Yap, yani bir şey, bir amel meydana getir, bir şey yap. Biz de anlayalım hocam.